Nesine T V'den herkese tekrar merhabalar. Pazar günü yine İspanya Basketbol Ligi'nde güzel karşılaşmalar var. dört güvendiğim tercih var. Onları sizinle paylaşacağım. İlk maçımız saat on dörtte başlıyor. sekiz yüz elli bir koduyla Bilbao evinde Laboral'i konuk edecek. Ee, yüz altmış buçuk sayılık toplam sayı limiti var. Burada bir kere taraf tercihine girmeyeceğim. Bilbao kendi salonunda İspanya Basketbol Ligi'ndeki her takımı yenebilecek güçte bir takım. Ee, tabii hatırlayacak mısınız bilmiyorum. iki ya da üç hafta önce Real Madrid'i konuk etmişti Bilbao. sekiz buçuk sayılık handikap vardı. sekiz buçuk sayılık handikap daha sonra altı buçuk sayıya düştü ve maç yedi sayıyla bitti ama burada da bir Luka Doncic'in inanılmaz bir oyunu vardı. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu Real Madrid forması giyen oyuncu. Ee, biraz da onun bu ekstra performansı maçı o noktaya götürmüştü ama ben artı handikaptan her zaman Bilbao'yu deneme taraftarıyım ama bu maçta handikap Laboral'de. E, Laboral'in şu anki basketbolu, Anadolu Efes karşısında izleme fırsatı bulduk hafta içinde Euroleague mücadelesinde. E, Bilbao'nun inişli çıkışlı performansı beni taraf tercihi oynamaktan uzaklaştırıyor. yüz altmış buçuk sayılık toplam sayı limiti bence üst oynamak için çok ideal. Bilbao taraftarı önünde iyi basketbol oynayan bir takım. Maçı sonuna kadar kovalayan bir takım. Laboral'de ne kadar skorer bir takım olduğunu biliyoruz. Özellikle Anadolu Efes maçında dikkat ettiyseniz izleyenler dikkat etmişlerdir. Ee, Darius Adams ve Mike James inanılmaz bir üç sayılık potansiyeli olan oyuncular. Ve gerçekten iyi yüzdeyle oynadılar. Tabii ki Bourousis çok önemli. Çok tecrübeli bir oyuncu. Ee, Blazic, çok önemli oyuncular var Laboral'de. Yani skora katkı verecek, skor potansiyeli olan çok fazla oyuncu var. O yüzden e, ben zaten Laboral'in maçlarına genelde bir üst tercihi aklımda durur. Bu deplasmanda da, Bilbao deplasmanında da kendi salonunda Bilbao gerçekten skor üreten bir takım. yüz altmış buçuk sayılık toplam sayı limiti bence üst oynamak için ideal. Takımların çeyrek başında, çeyrek başı yirmi sayıları geçmesini bekliyorum açıkçası. O yüzden üst tercihi bence mantıklı olan tercih. İkinci maçımız saat on dört otuzda sekiz yüz elli beş koduyla Canarias Zaragoza'yı konuk edecek. İlk yarı bir buçuk, maç sonu iki buçuk sayılık handikaplar konuk takım Zaragoza'da ve yüz elli dört buçuk sayılık toplam sayı limiti görüyoruz. Ee, bir kere Zaragoza gerçekten çok kötü gidiyor. İspanya Basketbol Ligi'nin şu an en kötü takımları arasında ve mutlaka galibiyete ihtiyacı var. Zor bir deplasman olduğunu biliyorum Canarias deplasmanının. Euro Cup mücadelesinde Zaragoza hafta içinde e, yine deplasmanlar yine yüksek skorlu bir karşılaşmaya imza attı ama Canarias deplasmanında ben e, birazcık daha savunmaya ağırlık vermelerini bekliyorum. O yüzden alt üst tercihine burada girmeyeceğim. Ancak Zaragoza'nın içinde bulunduğu durum gerçekten artık maç kazanma e, olayını beraberinde getiriyor. Yani Zaragoza'nın artık maç kazanması şart oldu. Gerçekten çok kötü gidiyor. Ben Zaragoza'yı uzun süredir bu şekilde görmüyordum İspanya Basketbol Ligi'nde. Ee, burada iki buçuk sayılık handikaptan ben maç sonu iki diyeceğim. Riskli bir tercih olduğunu biliyorum. Ama ben bir şekilde bir tepki göstermesini bekliyorum Zaragoza'nın. Ee, Canarias deplasmanı az önce belirttiğim gibi her zaman zordur. Ama ben burada handikap Avantajıyla maç sonu iki diyeceğim. Zaragoza'nın gerçekten galibiyete ihtiyacı var. Üçüncü maçımız saat on dokuzda sekiz yüz yetmiş kodu, sekiz yüz yetmiş sekiz koduyla Malaga Barcelona'yı konuk edecek. İki Euroleague takımı, iki iyi takım. Belki de haftanın karşılaşması. Tabii Real Madrid Gran Canaria mücadelesi de var. Bu iki maç diyeyim. Ee, bu hafta İspanya Basketbol Ligi'nin güzel maçları. Tabii e, Bilbao Laboral maçını da bunlar arasında katmak lazım ama bana göre burada Malaga Barcelona maçı haftanın maçı. Euroleague takımı ikisi de e, önemli maçlara çıkıyorlar. Burada ilk yarı iki buçuk, maç sonu beş buçuk sayılık handikaplar ev sahibi takım Malaga'da. yüz elli bir buçuk sayılık toplam sayı limiti var. Ee, Barcelona hafta içi Euroleague mücadelesinde evinde Zalgiris Kaunas'a mağlup oldu. Hem de doksan iki sayı yedi. Barcelona'nın Zalgiris Kaunas gibi bir takımdan kendi salonunda İspanya'da doksan iki sayı yemesi gerçekten çok enteresan. O yüzden bu maçı aslında çok fazla e, düşünmememiz lazım. O maça göre yorum yapmamamız lazım. Yani Barcelona Zalgiris Kaunas'a evinde yenildi diye, doksan iki sayı yedi diye e, hani İspanya Basketbol Ligi'ndeki herhangi bir maçta şöyle olur diye yorum yapmamamız lazım. Burada ben Malaga'yı beş buçuk sayılık handikaptan avantajlı görüyorum. Bir kere e, şunu söyleyeyim. Sistem kuponu yapanlar bence iki yetmiş beş orandan, yani altı yüz seksen bir kodlu Malaga Barcelona maçıyla ilgili iki yetmiş beş orandan maç sonu bir bence deneyebilirler sistem kuponları. Malaga'nın ben e, handikapta kalmasının en ideal tercih olduğunu düşünüyorum. Yenmesini bile bekliyorum ben Malaga'nın. Ama tabii karşıma Barcelona'yı bu kadar güvenle de almak çok kolay iş değil. E, Barcelona her zaman İspanya Basketbol Ligi'nin güçlü takımlar arasındadır. Ve yani Barcelona bir sayı bulmaya başladı mı durdurmak da zordur. Ama ben mevcut durumlarıyla takımların e, tabii hep izlediğim gördüğüm için ben şu anki Malaga'nın İspanya Basketbol Ligi'ne tabii farklı bir motivasyonla çıkacaklardır e, maça. İki takım da e, tabii farklı motivasyonla çıkacaklardır. Önemli maç sonuçta. Ama ben salon avantajıyla, ev sahibi olmanın avantajıyla ben Malaga'nın beş buçuk sayılık handikapta kalmasını bekliyorum. Maç sonu bir tercihim var sekiz yüz yetmiş sekiz kodlu maç için. Ve son maçım sekiz yüz seksen dört koduyla Real Madrid Gran Canaria'yı konuk edecek. İlk yarı yedi buçuk, maç sonu on dört buçuk sayılık handikap var. Konuk takım Gran Canaria'da ve yüz altmış iki buçuk sayılık toplam sayı limiti var. Real Madrid Euroleague, Gran Canaria Euro Cup'ta mücadele ediyor. Ee, burada on dört buçuk sayılık handikap biraz fazla. Ama ben yine de Real Madrid'i çok fazla karşıma almak istemiyorum. Maç sonu iki bence doğru tercih. Ama burada bence daha güzel bir tercih var. yüz altmış iki buçuk sayılık toplam sayı limiti var. Üst tercihinde bulunacağım. Ben Real Madrid'in e, hücumlarına Gran Canaria'da cevap vereceğini düşünüyorum. Gran Canaria e, geçen sezon Euro Cup'ta final oynamıştı. Bu sezonda Euro Cup'ta gerçekten çok iyi gidiyorlar. E, hafta içi kendi salonlarında Alba Berlin'i mağlup ettiler. Yine o maçta da Alba Berlin potasında yanlış hatırlamıyorsam seksen iki sayı bıraktılar. O yüzden Gran Canaria Real Madrid hücumlarına cevap verebilecek bir takım. Önemli oyunculardan kurulu bir takım.
Ee, burada on dört buçuk sayıdan maç sonu iki oynayana da hayır demem. Bence mantıklı seçimdir. Ama yüz altmış iki buçuk sayıdan üst tercihi bence bu maç için en ideal tercihtir. Herkese oyunda kuponlarda bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.